Evet arkadaşlar, Atom Market ailesi olarak sizlere ee, şu anda Dell elli beş kırk serisi kasa için hem ürün tanıtımını yapacağız, hem ee, mevcut olan config üzerindeki RAM'i upgrade edeceğiz. Ürün gördüğünüz gibi kapalı kutu bir ürün. Açılışını yapıyoruz. Evet, ürün üzerinde şu kısımda bir adet e, power kablosu çıkmakta. Bir adet Type-C altmış beş watt şarj aleti çıkmakta. Biz daha önce açtığımız bir makinenin şarj aletini e, kullanacağımız için birçok siparişte RAM config için aldığımız şu şekilde kitapçıkları mevcut. Ürün rengi bu şekilde, gri renk. Şık bir tasarıma sahip. Ee, bu tarafa geldiğimiz zaman kart okuyucu, kulaklık girişi, U S B girişleri mevcut. iki adet H D M I ve network kart girişi mevcut. Notebook kit için giriş mevcut. Bu tarafta ise e, iki adet Type-C girişi var. Şuradan şarj adaptör girişi var. Ürün yapı olarak bu şekilde on beş altı inç ürüne sahip. Üzerinde i beş serisi on üç nesil işlemci var. V dört özelliği var makinenin. E, parmak iziyle açılabiliyor. Tam olarak da yapıldıktan sonra. E, üzerinde bunun sekiz gigabayt e, D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM var. Biz bunu müşterimizin talebi doğrultusunda on altı gigabayta çıkaracağız. Hem ürünün basit bir yolla nasıl açıldığını hem de iç yapısının nasıl olduğunu görmek için beraber sizlerle adım adım yapalım. Fazla bastırmadan vidalarımızı açıyoruz. Böyle boşa döndüğü zaman tamam demektir. Vida kendisi çıkmıyor.
Aynı zamanda bu ürünlerimize e, atom market nokta com nokta tr adresimizden e, online satış platformu olan pazar yerlerinden, işte hepsi burada, Trendyol, Amazon, N on bir gibi, Pazarama gibi fiyatlarına erişebilir, kontrol edebilirsiniz. Bütün vidalar boşa döndükten sonra şu şekilde plastik aparatlarla beraber ilk önce şuradan şu şekilde hiç zorlama yapmadan bu şekilde açabilirsiniz. Daha sonra şuradan ve şuradan kaldırdığınız zaman şu şekilde açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Şöyle ürün üzerinde elli dört watt bir batarya, sel batarya mevcut. Ee, bunun üzerinde mevcut olan SK Hynix iki yüz elli altı gigabayt M iki SATA S S D mevcut. İkinci bir yuva mevcut. Burada takabiliyorsunuz. Burada bir yine N V M E slotu var. Buraya da takabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi mevcut olan RAM, diğer RAM slotu da burada. İki RAM slotu var. Bunlar da gömülü tip değil. Kendiniz takabiliyorsunuz. Şu şekilde yapıya sahip. Şimdi üzerindeki RAM'i Çıkaralım. Üzerinde D D R dört üç bin iki yüz megahertz, e, bir nokta iki volta sahip olan, e, RAM mevcut. Biz bunu altı tane makine yaptık tabii. Şurada, e, diğer makineden çıkarmış olduğumuz ona tek on altı gigabayt taktık. sekiz gigabayt RAM'e takıyoruz. Genelde üzerindeki RAM de Kingston, biz de Kingston kullanmayı tercih ediyoruz. Şimdi yaklaşık bir otuz kırk saniye BIOS tamamlama, algılama yapacak. Ee, açılmıyor, görüntü vermiyor diye merak etmeyin. Biraz onu algılaması, update etmesi zaman alıyor. Ekran birkaç defa kendini yeniler, açar. Hani bu arada siz tereddüt etmeyin, RAM uyumadı falan gibisinden. Zaten direkt, e, kendisi BIOS ekranına girmezse BIOS update için siz F on ikiye girip oradan, e, BIOS kısmından kendiniz, e, RAM'in on altı gigabayt olup olmadığını görebiliyorsunuz. Evet, şu anda algıladı. Şuradan BIOS setup'a girip gördüğünüz gibi on altı gigabayt RAM'e sahip üç bin iki yüz megahertz. Buradan çıkış yapıyoruz. Makinemiz on altı gigabayt olarak hazır. Ee, ayrıca vPro özelliği var bu ürünün. Artık RAM'i upgrade ettiğimize göre kutuyu kapatabiliriz. Şu şekilde arkaya oturtuyoruz. Köşelere oturttuktan sonra şey konusuna dikkat edelim. Yani burada ekran bildiğiniz gibi hassas. Ekranın üzerinde bastırmamaya özen gösterelim ki ekran, e, yanlışlıkla sizin bir darbenizle kırılma gibi falan gibi problem yaşatmasın size.
Evet. Oturdu şu anda. Vidaları şey yaptığımız zaman daha da iyi oturmuş olacak. Evet, bu ürünü altmış dört gigabayt RAM'e kadar çıkarabiliyorsunuz. altmış dört gigabayta kadar desteği mevcut. Yani iki tane otuz iki takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet, ürünümüz hazır. Şu şekilde son testini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kurulum ekranımız geldi. Tabii biz burada kurulum yapmayacağız. Şuraya uzun süre basılı tutup shutdown aşağı doğru kaydırıyoruz. Bilgisayarı kapatıyoruz. Evet, ürünümüz hazır.
Evet, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ee, bizi desteklemeye ve takip etmeye devam edebilirsiniz. Ee, ilave olarak soracağınız e, ürün hakkında bilgiler varsa e, bizlere soru cevap kısmına yazabilirsiniz, yorumda bulunabilirsiniz. Aynı zamanda ürünün ben size satış linkini aşağıya koyacağım. Oradan da bu ürüne erişebilirsiniz. İyi günler.